Selam arkadaşlar. Bir önceki dersimde Excel ve formüllerle dersime devam etmiştim. Bugünkü dersimde ise kaldığımız yerden Excel ve formüllere devam ediyoruz. Büyük harf ve küçük harf fonksiyonuyla derslerime başlıyorum. Büyük harf fonksiyonu yazıyı küçük harften büyük harfe dönüştürmek için kullanılan fonksiyondur. Kullanım şekli eşittir büyük harf parantez içerisinde metin eşittir büyük harf parantez içerisinde hücre adresi diğer bir kullanım şeklimizdir. Küçük harf fonksiyonu yazıyı büyük harften küçük harfe dönüştürmek için kullanılan fonksiyondur. Kullanım şekli eşittir küçük harf parantez içerisinde metin, diğer bir kullanım şekli eşittir küçük harf parantez içerisinde hücre adresi. Tablomuzda arkadaşlar sözcük olarak Bursa büyük harf, sonuç olarak da küçük harf. Formülümüz ise küçük harfle olacak. Eşittir küçük harf. Hücreyi seçiyoruz. Enter diyoruz ve formülle sonuç aynı. Diğer bir sözcüğümüz Osman Gazi küçük harflerle yazılmış, sonuç olarak büyük harf olacak. Eşittir büyük harf, Osman Gazi'yi seçiyoruz ve karşımıza sonuçla formül aynı oluyor arkadaşlar. Birleştir fonksiyonumuz var. Yine tablomuzu hazırladım. Birleştir fonksiyonu birden fazla hücre içerisindeki verileri birleştirerek tek bir hücrede yazan fonksiyondur. Kullanım şekli eşittir birleştir, parantez içerisinde metin 1, noktalı virgül, tırnak açıyoruz, noktalı virgül, metin 2, noktalı virgül ve bu şekilde devam ediyor. Parantezi kapatıyoruz arkadaşlar. Eşittir birleştir fonksiyonunu alıyoruz. Hücremiz Bursa'yı seçiyoruz. Noktalı virgül, tırnak açıp kapatıyoruz. Tekrar noktalı virgül arkadaşlar. Uludağ hücresini seçiyoruz. Noktalı virgül, tırnak açıp kapatıyoruz. Noktalı virgül ve diğer hücre üniversiteyi seçiyoruz. Enter'ladığımızda Bursa Uludağ Üniversitesi olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Şimdi diğer bir tablomuzda arkadaşlar sağdan fonksiyonu, soldan fonksiyonu, parça al fonksiyonu, uzunluk fonksiyonu, lira ve Roman fonksiyonunu kullanacağız. Bunların açıklamalarını ben size belirtmek istiyorum. Sağdan fonksiyonu belirtilen hücre adresindeki verinin en sağından belirtilen sayıya kadar karakterin alınmasını sağlanır. Kullanım şekli eşittir sağdan, parantez içerisinde metin, noktalı virgül, alınacak karakter sayısı.
Soldan fonksiyonu belirtilen hücre adresindeki verinin en solundan belirtilen sayıya kadar karakterin alınmasını sağlar. Kullanım şekli eşittir soldan parantez içerisinde metin noktalı virgül alınacak karakter sayısı. Parça al fonksiyonu belirtilen konumdan başlamak üzere metnin içerisinden belirli sayıda karakter almak için kullanılır. Kullanım şekli eşittir parça al parantez içerisinde metin noktalı virgül başlangıç karakter sayısı noktalı virgül alınacak karakter sayısı. Uzunluk fonksiyonu belirli bir konumdaki metnin karakter sayısını bulmak için kullanılan fonksiyondur. Kullanım şekli eşittir uzunluk parantez içerisinde metin. Roman fonksiyonu sayıyı Roman rakamına çevirmek için kullanılan fonksiyondur. Kullanım şekli eşittir Roman parantez içerisinde sayı. Lira fonksiyonu sayıyı para biçimi kullanarak metne dönüştüren fonksiyondur. Kullanım şekli eşittir lira parantez içerisinde sayı noktalı virgül format. Evet arkadaşlar, açıklamalarını yaptığım fonksiyonları uygulayalım şu anda arkadaşlar. Formül sonucu ek. Sağdan iki karakter busmeyi kullanacak sözcük çünkü eşittir sağdan hücreyi seçiyoruz, noktalı virgül, karakter sayısı 2 sağdan olduğu için. Diğer bir karakterimiz de mek'tir arkadaşlar. 3 karakter alınması gerekiyor. Eşittir sağdan hücreyi seçiyoruz. Noktalı virgül 3 karakter. Bu olarak almak istediğimizde soldan olacak arkadaşlar. Bu da 2 karakter. Eşittir soldan hücreyi seçiyoruz. Noktalı virgül 2. Bu 3 karakter olacak. Eşittir soldan hücreyi seçiyoruz. Noktalı virgül 3 diyoruz arkadaşlar. Bus oluyor. Us karakterini elde edebilmek için parça alı kullanmalıyız. Çünkü sağdan ve soldan düşündüğümüzde ortada kaldığı için parça al karakteriyle kullanıyoruz fonksiyonuyla. Eşittir parça al. Busme'yi tıklıyoruz. Sağdan ve soldan iki karakter olduğu için noktalı virgül 2, noktalı virgül 2 diyoruz. Enter diyoruz. Us karakterini almış oluyoruz. Uzunluk sayısı ise 6 karakterdir. Busmek eşittir. Uzunluğu kullanıyoruz. Eşittir. Uzunluk.
Buzme seçiyoruz ve Enter diyoruz. 5 sonucuna ulaşmamız için de lirayı kullanıyoruz. Eşittir lira 5 karakterini kullanacak sözcüğü seçiyoruz. 5'in sağında solunda bir karakter olmadığı için noktalı virgül 0 diyoruz arkadaşlar. 5000 olarak yazdığımızda tekrar lirayı kullanıyoruz. Eşittir lira. Hücreyi seçiyoruz. 3 karakter olduğu için noktalı virgül 3 diyoruz arkadaşlar. 5000. 5 sonucuna ulaşmamız için Roman olarak Roman rakamını kullanıyoruz. Eşittir Roman formülüyle, fonksiyonuyla ve hücremizi 5'i seçiyoruz. Sonuç Roman rakamıyla 5 arkadaşlar. Eğer fonksiyonuna geldiğimizde bir şarta göre iki değerden birinin kullanılmasını sağlayan fonksiyondur arkadaşlar. Bunun için eğer fonksiyonunu kullanıyoruz. Kullanım şekli eşittir eğer parantez içerisinde şart 1, noktalı virgül şart doğruysa, noktalı virgül şart yanlışsa. Bu tabloya göre ilk önce ortalamaları alacağız arkadaşlar. Daha önce ortalama almayı göstermiştik. Değerlendirme hücresine de not ortalaması 50'den büyük olanlar için başarılı, 50'den küçük olanlar için başarısız şeklinde yazdıran bir formül oluşturmamız gerekli. İlk önce ortalamamızı alalım. Eşittir ortalama, edebiyat ortalaması satır olarak seçiyoruz. Enter diyoruz. Tekrar eşittir ortalama tarih olarak. Tekrar eşittir ortalama fiziklerin alıyoruz. Eşittir. Değerlendirme hücresinde de eğer şartıyla kullanıyoruz. Şartlı bizim. Başarılı ve başarısız olarak kullanacağız. Eşittir. Eğer ortalamaları seçeceğiz arkadaşlar tek tek. Ortalaması 50'den büyük olanlar için de büyük işareti ve 50 diye yazıyoruz. Noktalı virgül. Tırnak içerisinde başarılı. Tırnağı kapatıyoruz. Noktalı virgül. Tırnak içerisinde başarısız.
Tırnağı kapatıyoruz arkadaşlar. 50'den büyük olanlara başarılı, 50'den küçük olanlara başarısız yazdıran formüldü. Formülümüz bu şekilde olacak arkadaşlar. Enter dediğimizde başarılı, başarısız olarak şu şekilde de çektiğimizde başarılı, başarısız formülümüz şu şekilde arkadaşlar. Formül çubuğunda yazıyor arkadaşlar. Nasıl oldu? Ortalamalarımız da şu şekilde. İç içe eğer fonksiyonu birden çok koşul gerektiren durumlarda iç içe eğer şartı kullanılır. Her koşul için eğer fonksiyonu kullanılır ve her eğer için yeni bir parantez açılır. Formül sonunda açılan parantezler kapatılır. En fazla 7 iç içe eğer kullanılır. Kullanım şekli eşittir eğer şart 1 noktalı virgül şart doğruysa noktalı virgül nokta nokta bu şekilde devam ediyor. Noktalı virgül eğer şart 2 noktalı virgül şart doğruysa noktalı virgül şart yanlışsa iki parantez kapatıyoruz arkadaşlar. Burada kullanım şeklinin içerisinde geçen eğer de formülle yazılıyor arkadaşlar. Ben tabloda Ercan, Yusuf, Şaziye, Elen'in yaşlarını 20, 40, 15, 72 diye yazdım arkadaşlar. Tabloya göre yaşı 18'den küçükse çocuk, 35'ten küçükse genç, yaşı 60'tan küçükse orta yaşlı, değilse yaşlı yazdıran bir formül oluşturmam gerekli arkadaşlar. Bunun için eşittir eğer hücremizi seçeceğiz, yaş olan kısmı seçeceğiz. Küçük 18 noktalı virgül tırnak içerisinde çocuk tırnağı kapatıyoruz. Tekrar noktalı virgül eğeri tekrar fonksiyon olarak alıyoruz arkadaşlar. Tekrar hücremizi seçiyoruz arkadaşlar. Yaşı 20'yi seçiyoruz. Küçük 35 olacak. Noktalı virgül tırnak içerisinde genç tırnağı kapatıyoruz. Noktalı virgül noktalı virgül yapalım arkadaşlar. Noktalı virgül tekrar eğer Çift tıklıyoruz. Fonksiyonu gene eğer formülleştirerek alıyoruz arkadaşlar. Tekrar hücremizi seçiyoruz. Küçük 60 olacak. Noktalı virgül, tırnak içerisinde orta yaşlı, tırnağı kapatıyoruz. Noktalı virgül, tırnak içerisinde yaşlı, tırnağı kapatıyoruz. Parantez açıp kapatmıştık. Kapatıyoruz parantezleri. 3 tane parantez yapıyoruz. Ne yaptık arkadaşlar? Eşittir eğer dedik. Hücreyi seçtik. Küçük 18 dedik. Noktalı virgül dedik. Tırnak içerisinde çocuk, noktalı virgül, eğer ve yine formülle yazdık. Hücreyi seçtik. Küçük 35 dedik. Noktalı virgül dedik. Tırnak içerisinde genç, noktalı virgül, tekrar eğer formülle hücreyi seçiyoruz. Küçük 60, noktalı virgül, tırnak içerisinde orta yaşlı, noktalı virgül, tırnak içerisinde yaşlı formülünü oluşturduk arkadaşlar. Bu şekilde genç çıktı. Alta doğru çektiğimizde orta yaşlı, yaşlı şeklinde sonuçlarımız oluştu. Genç formülü şu şekilde, orta yaşlı bu şekilde, çocuk bu şekilde, yaşlı bu şekilde arkadaşlar. Her seferinde Yusuf'unkini yapıyorsak yaşı 40'ı, Şaziye'ninkini yapıyorsak 15'i, Eren'inkini yapıyorsak 72'yi seçiyoruz arkadaşlar. Diğer bir formülümüz ve mantıksal sınamasıdır arkadaşlar. Ve mantıksal sınamasında birden fazla şartın hepsinin gerçekleşmesi durumunda kullanılır. Sonucun doğru olması istendiğinde şartlardan hepsinin gerçekleşmesi gerekir. Eğer fonksiyonu ile kullanılır arkadaşlar. Kullanım şekli eşittir eğer, parantez içerisinde V, V'yi de formülle yazıyoruz. Tekrar parantez açıyoruz çünkü formülle V'yi aldığımızda parantezi kendisi açacaktır. Şart 1 noktalı virgül, şart 2 noktalı virgül, nokta nokta, yani bu şekilde devam ediyor. Parantezi kapatıyoruz. Tırnak içerisinde şartlar doğruysa noktalı virgül, tırnak içerisinde şartlar yanlışsa parantezi kapatıyoruz arkadaşlar. Öğrencinin sertifika, sınav notu, uygulama notu var. Değerlendirme hücremize sınav notu 70 ve üzeri, uygulama sınav notu 60 ve üzeri olan öğrencilerin Değerlendirme hücresine kazandınız, diğerlerine kazanamadınız mesajını yazdıran formülü oluşturmamız gerekli arkadaşlar. Eşittir eğer, eğeri seçiyoruz. Tekrar V ile alıyoruz arkadaşlar. Formülleştiriyoruz. Ne demiştik? Uygulama notu ve sınav notu demiştik. Bizim ilk başlangıcımız sınav notumuz, sertifika sınav notumuz olacak arkadaşlar. Sertifika sınav notumuzu seçtik. 70 ve üzeri dediği için büyük eşittir demeliyiz arkadaşlar. Büyük ve eşittir demeliyiz. 70 noktalı virgül uygulama sınav notu, onu seçiyoruz. Uygulama sınav notunu seçtik. 60 ve üzeri dediği için büyük eşittir 60 demeliyiz. Büyük eşittir 60 noktalı virgül dememiz gerekli. İlk önce parantez açalım arkadaş, kapatalım arkadaşlar. Noktalı virgül tırnak içerisinde kazandınız. Tırnağı kapatıyoruz. Noktalı virgül tırnak içerisinde kazanamadınız. Tırnağı kapattık. Parantezi de kapattık. Ne dedik arkadaşlar? Sınav notu 70 ve üzeri dedik. Eğeri kullanıyoruz. Ve mantıksal sınaması çünkü. Ve mantıksal sınaması eğerle kullanılıyor dedik. Eşittir eğer. Tekrar V diyoruz. Parantezden sonra V formülle yazılıyor. Bir parantez açmış oluyor. Sınav notumuz 70 ve üzeri dediği için sınav notu, sertifika sınav notunu seçiyoruz. Büyük eşittir 70 diyoruz. Noktalı virgül uygulama sınav notu 60 ve üzeri diyoruz. Uygulama notunu seçiyoruz. Büyük eşittir 60 diyoruz. Parantezi kapatıp noktalı virgül kazandınız, noktalı virgül kazanamadınız ibaresini yazıyoruz arkadaşlar ve enter diyoruz. Bu hücreyi bu şekilde aşağıya doğru çektiğimizde formül sonuçları kazandınız, kazanamadınız, 2 kazandınız, 2 kazanamadınız var arkadaşlar. Diğer formülümüz, diğer formülümüz ve diğer formülümüz formül çubuğunda görünmektedir arkadaşlar.
Diğer bir uygulamamız ise arkadaşlar ya da mantıksal sınamasıdır. Bunun için de tabloyu oluşturdum ben sizler için arkadaşlar. Ya da mantıksal sınaması iki ya da daha fazla şarttan herhangi birinin gerçekleşmesi durumunda kullanılır. Eğer fonksiyonu ile birlikte kullanılan bir mantıksal fonksiyondur. Kullanım şekli eşittir eğer parantez içerisinde ya da bu da ya da da formül olarak oluşturulacak. Parantez açılıyor ya da'dan sonra kendi zaten fonksiyonu seçtiğimiz için parantezi açacak. Şart 1 noktalı virgül, şart 2 noktalı virgül, nokta nokta diye gidiyor. Parantezi kapatıyoruz. Noktalı virgül, tırnak içerisinde şart doğruysa noktalı virgül, şart yanlışsa tırnağı kapatıyoruz ve parantezi de kapatıyoruz arkadaşlar. Sertifika sınav notu 70 ve üzeri ya da uygulama sınav notu 60 ve üzeri olan öğrencilerin değerlendirme hücresine başarılı, diğerlerine başarısız mesajını yazdıran formülü oluşturacağız arkadaşlar. Eşittir eğer ya da formülünü uygulayacağız. Ya da'yı seçiyoruz fonksiyonu. Hücremize sertifika sınav notunu seçeceğiz. 90 olanı. Ne dedik? 70 ve üzeri dediği için büyük eşittir yine. Büyük eşittir. 70 yazıyoruz. Noktalı virgül. Diğer uygulama notu sınavını seçiyoruz. Uygulama notu seçtik. Bu da 60 ve üzeri olanlardı. Büyük eşittir dememiz lazım. 60 parantezi kapatıyoruz. Noktalı virgül tırnak içerisinde pardon noktalı virgül dedik arkadaşlar. Tırnak içerisinde başarılı, tırnağı kapatıyoruz. Noktalı virgül tırnak içerisinde başarısız.
Tırnağı kapattık. Parantezi kapattık. Evet, tekrarlıyorum. Sertifika sınav notu 70 ve üzeri ya da uygulama sınav notu 60 ve üzeri olan öğrencilerin formülünü oluşturuyoruz arkadaşlar. Eğerle kullanılıyor. Eşittir. Eğer formül olarak ya da sertifika sınav notu 70 ve üzeri dediği için büyük eşittir 70. Uygulama sınav notu 60 ve üzeri olduğu için büyük eşittir 60. Parantezi kapatıyoruz. Noktalı virgül, başarılı, noktalı virgül, başarısız. Bunlar tabii ki tırnak içerisinde yazılıyor. Parantezi kapatıyoruz arkadaşlar ve enter'lıyoruz. Başarılıdan tutup çektiğimizde ya da tek tek yazabilirsiniz formülleri. Hepsi başarılı oluyor arkadaşlar. Tekrar formülleri gösteriyorum. Formül çubuğunda görünüyor arkadaşlar. Formüllerin nasıl yazıldığı. Bu şekilde formüllerimizi yazıyoruz arkadaşlar. Excel ile ilgili, formüllerle ilgili bilgilerim ve tablolarım bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimde ETA'ya devam edeceğim arkadaşlar. En son irsaliyeleri yapmıştık. Fatura ve siparişlerle devam edeceğim arkadaşlar. İzlemediğiniz dersim varsa, videolarım varsa kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Bir önceki videomun linkini açıklamaya ve dersimin sonuna, videomun sonuna link olarak bırakacağım. İzleyemediyseniz videomun sonunda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım faydalı bilgilerle karşınızda yer alıyorumdur. Başarılı olmanızı canı gönülden temenni ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.